Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi iki bin yirmi bir. Günlerden on altı Kasım Salı, on bir Rabiülahir bin dört yüz kırk üç. UNESCO ne demektir? UNESCO, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü anlamına gelir. bin dokuz yüz kırk altı yılında kurulmuş. Bir Müslüman hasta bir Müslüman kardeşini ziyarete gittiğinde dönünceye kadar cennet yemişleri arasındadır. Bir ayet. Rabbinin adını an. Bütün varlığınla ona yönel. Doğunun da batının da Rabbi O'dur. Ondan başka ilah yoktur. Öyleyse yalnız ona güvenip sığın. Müzzemmil Suresi. İyiliği emredip kötülükten sakındırmak. Yüce Allah, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, teşvik eder, kötülükten alıkoyar, uzaklaştırırsınız ve Allah'a inanırsınız. Ali İmran suresinde buyurmuştur. Başka ayetlerde de iyiliği teşvik ederek kötülükten sakındırmayı müminlerin başlıca özellikleri arasında zikretmiştir. Tevbe suresinde. İnananlara iyiliği tavsiye edip kötülükten sakındırma erdemini aşılamaya gayret eden Peygamberimiz de bu vasfın imanla olan sıkı ilişkisini vurgulamıştır. Bir kötülük gören kişi eliyle değiştirmeye gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmez ise diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmez ise kalbiyle o kötülüğe tavır koysun. Onu hoş görmesin. Bu da imanın asgari gereğidir buyurmuştur. Yapılan kötülükten rahatsızlık duymayan kişinin kalbinde ise zerre kadar imanın bulunmadığını ifade etmiştir. Mümin gücü nispetinde hak ve hukuku gözeterek kötülüğü ortadan kaldırmaya çalışır. Vesselam.